<laughs> çeş fındık topluyorsun. Hadi <laughs> ben bir fındığın peşinden dereye kadar gittim biliyorum. Biz <laughs> evet. <gülüyor> <Öyle>. evet. evet. <laughs> çatal atıyorduk o <bu> tarafa. Biz <laughs> de çatal yok. <laughs> <Çatal. gülüyor> Omuz veriyorduk biz. Tamam mı? Tam <laughs> Bak gel çekiyorlar. Şey bu benden çok topluyor ama ben okka <laughs> işi topluyorum. Bu fındık kolay kurusun diye bunu ayak kurusun. Bak böyle sallarsın. Şimdi landımanı bulanmaz. Mevsimlik işler gelmeye başladı. Ama bizim esas e, amacımız bu e, yerli e, fındık e, üreticileriyle, yerli toplayıcıları, yani işçileri birleştirmekte. Bununla ilgili çalışmamız da sürüyor. Orada da biz önemli bir payı e, gerçekleştirdik Büyükşehir Belediyesi olarak. E, işçilerle, yerli işçilerle yerli fındık bahçelerinin sahipleri buluşturduk. Bir platform oluşturduk. Onu da ayrıca yapıyoruz. Çünkü hem para burada kalacak hem de sağlık açısından riski minimize ediyoruz. Büyük şehir olarak da biz onların aynı zamanda ateş ölçmesine diğer evet. sağlık konularına ilgileniyoruz. bu da yeni bir sahamızdır. Önümüzdeki günlerde bu fındık başlarının bahçelerinin birleştirilmesi üzerindeki çalışmamızı sunacağız. Burada da parça parça olan ve e, tam anlamıyla ilgilenilmeyen bahçeleri e, tek elden e, ziraat mühendisleri, veterinerleriyle e, ve diğer uzmanlarıyla e, daha ekonomik büyüklüklerde daha verimli kullanma imkanımız olacak. Yeni bir saha olarak bunu da size, sizle paylaşmış olduk. yani bir hafta on gün olmasına ama bunu tadı ne ben güzel evet. tavsiye ederim. yani evet. siz siz tutun tamam. bu şekilde işte <gülüyor> evet <gülüyor> yeni yüzümüz, yeni zenginliğimiz. Evet. Süs bitkisi olarak e, tanınıyor ama bizim bunun için ekonomik değeri yüksek bir gıda değeri de yüksek bir e, bitki olarak düşünüyoruz. Zaten yılların taptan ama hocalarımızın elinde bilimsel ve akademik yönden de güzel çalışmalar yapılar, yeni katkılarda bulunuldu. Onun için yeni bir saha açılıyor bizim için. Bunu sadece e, meyve olarak yenmesi değil, turşusu, kurutması ve diğer ürünleri de oluyor. Bildiğim kadarıyla bunun tıpta da yeri var. Tarım bizim gizli bir gücümüzde, enerji güvenliği gibi gıda güvenliği de çok önemli. Yerel olarak, bunu lokal olarak ve doğal olarak gerçekleştirmiş oluyoruz. Onun için ordu önümüzdeki günlerde daha da oraya çıkacak, Karadeniz bölgesiyle.